Küçüldük.
Sonunda bakkal Emin Bey'i küçük dostlarımızın uzaydan geldiğine inandırabilirim. <laughs> Şimdi buna da uydurma desin de görelim bakalım. Hayatım, telefon nerede?
Aa, Neşe Zuzu'yla konuşuyordu.
Zuzu geliyor, Zuzu geliyor.
Ah, o zaman bu kek artık kimseye yetmez.
Belki Mani'den kumandayı isteyip büyütebilirsin canım.
Anne, baba, Zuzu geliyor. Ona muhteşem uzay yolculuğumuzu anlatacağım.
Mükemmel. Ama Emin Bey geldiğinde yüksek sesle anlat ki bu fotoğraflarla birlikte hikayeyi de duysun ve inansın.
Ah, yolculuğumuzun fotoğrafları. Bunlarla çok daha detaylı anlatabilirim. Teşekkürler baba.
Dur kızım. Bari birini bıraksaydın. Mini ile Mani'nin uzaydan geldiklerinin kanıtı onlar. Emin Bey'e göstereceğim. Bekle beni.
Babacığım, bak bu cebimden çıktı.
Yumuşak ve hafif bir taş. Bu da nedir böyle Mutlucuğum?
Sanırım gezide üstünde zıpladığımız taştan bir parça.
<laughs> İşte gerçek bir kanıt. Kahraman oğlum benim. Şimdi hemen bir telefon etmeliyim.
Zuzu!
Neşe!
Hoş geldin Zuzu.
Hoş bulduk Neşe. Önceden de gelecektim ama annen uzaklara gittiğinizi söyledi.
Hem de çok uzaklara gittik. Ta oraya. Ama hemen döndük. Sana anlatacağım harika şeyler var. Bak biz neler yaptık.
Vay!
Sonra biz de uzayın derinliklerini keşfe çıktık işte. Keşke sen de gelseydin Yumak. Uyuyabileceğim bir sürü gezegen vardı.
Heh, Emin Bey bakkaldan çıktı geliyor. Bakalım bu kanıta ne diyeceksin Emin Bey?
Sonra Mini ve Mani bize bu kaskları verdi. Ve böylece gemiden çıkabildik.
Daha yüksek sesle anlat Neşe. Emin Bey de duysun.
Siparişlerinizi getirdim Kenan Bey. Bir paket un ve kabartma tozu.
Uçuyor gibiydik, harikaydı.
Dur dur. Bak sana ne göstereceğim. Tata!
Bu nedir beyim?
Bir asteroid parçası. Uzay taşı. Çocuklarım getirdi. Onlar en uzak gezegenlere giden ilk insanlar oldu.
Ya yine aynı şakayla beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz Kenan Bey?
Sonra o kadar hafifledik ki çok yükseğe sıçrayabiliyorduk.
Çok güzelmiş. Keşke ben de gelebilseydim.
Yine gideriz Zuzu. Sen de gelirsin.
Neden bağırıyorsunuz abla?
Çünkü babam istedi. Hadi sen de bağır.
Evet, evet, yine gidelim.
Bak, duymuyor musun çocukları? Gezmişler işte.
Şimdi bu uzay taşıysa dünyaya düşerken yanması gerekmez miydi? Bak attım yanmadı işte.
Yahu o atmosferden geçerken öyle yanar. Burada niye yansın?
İşte birçok yıldız vardı.
Neden bağırıyorsunuz Neşe?
Çünkü babam istemiş anne.
Dur şimdi sorarım nedenini. Tamam, duymuştur artık sizi. Mani, kumandayı versene, şu keki büyütmem gerek.
Mutlu! Şu fotoğraflardan bir iki tanesini getirsene.
Tabii babacığım.
Baban yine ikna edemedi sanırım.
Bilgisayarda boyamışsınız işte fotoğrafı.
Bak, bu dünyada böyle bir teknoloji var mı peki? Uzaydan geldiklerinin kanıtı bu. Bak şimdi kendimi küçülteceğim, bak bak. Ah, ay, ay, aman. Of, ay.
Eyvah, dikkat!
Ya okumuş adamsınız. Kandırmayın beni böyle. Aynalarla yapıyorsunuz biliyorum. Hadi ben bakkala dönüyorum hadi. Olmadı ip vardır kesin.
Emin Bey, Emin Bey, neredesin? Uzaydan geldiklerine ikna oldun mu artık?
Tabii tabii tabii.
Eyvah! Herkesi küçülttüm sanırım. Kumanda kocaman kalmış. Eski halimize nasıl döneceğiz şimdi?
Herkes nerede?
Bilmem. Anne, baba.
Mini, neredesin?
Buradayım Mani. Geliyorum aşağı.
Hadi diğerlerini bulalım.
Çocuklar?
<laughs> Çok eğlenceli. Hey, buraya gelin.
Ne yapıyorsun öyle Mutlu?
Bak anne, bu taşı uzaydan getirmiştim. Çok yükseğe sıçrayabiliyorum üstünde.
Ya şu Kenan Bey de çok komik adam ya. Bir dakika ya. Burası neresi böyle? Bu binayı hiç hatırlamıyorum. Herhalde yanlış yerden döndüm.
Ne kadar güzel değil mi Neşe?
Kesinlikle Zuzu. Uzaydan bakıyorsun, keşfedilecek çok yer var. Küçülüp buradan bakınca bile öyle. İnanılmaz gerçekten. Aa, babam burada.
Ah kızlar, nasıl oldu bilmiyorum ama herkesi küçülttüm. Ama kumandanın boyu aynı kaldı.
Heh, bulduk onları.
Annemle Mutlu nerede?
Ben hemen onları bulurum.
Düğme çok büyük. Tek başıma çeviremem.
Bizi de yukarı çıkar, birlikte deneyelim.
Babama da gelmesi gerekir.
Onu taşıyamaz çizmelerim.
Aslında babamın oraya gelmesinin bir yolu var.
Buraları iyi bildiğimi sanırdım. Ama kayboldum. Burası neresi bir türlü anlayamadım ya. Biraz şurada dinleneyim en iyisi.
Hadi baba, zıpla!
Tamam, hadi bakalım. Hop. Heh, oldu işte. Hadi şimdi hep beraber çevirelim.
Çocuklarımızın başarılarını biz bilsek yeter, öyle değil mi hayatım? Bak ne kadar da yetenekliler. Hemen çözüm buldular.
Kesinlikle haklısın. Onlarla gurur duyuyorum zaten. <laughs>
<laughs> Şimdi önce bu size göre dev kekten yiyin. Sonra sizi de büyütürüm.
Uyusun bakalım Mani. Artık onu başka zaman ikna ederim.
Doğum günü sürprizi.
Eyvah! <laughs> Kahramanım benim. Aferin sana.
Kahraman mı? Ne var orada Yumak? Yoksa topun mu kaçtı? Bir bakalım. Ah, işte. Yo, teşekküre gerek yok Yumak. Hadi şimdi yakala. Evet, kahraman.
Ay imdat!
Harikasın Mutlu. Mini'nin çizmesi arıza yaptı herhalde.
Tam zamanında yetiştim Mutlu. Teşekkürler.
Kahvemi nereye bıraktım? Bir türlü hatırlamıyorum.
Karavanın orada, masada babacığım.
Heh, aslan oğlum benim.
Tabii ya, kahramanım ben. Benim biraz işim var anne.
Bu da bitti. Şimdi de... Ne? 25'i mi? Evet, bugün ayın 25'i. Babamın doğum günü. Nasıl unuttum? Babam fark etti mi? Nerede ki? Oh, fark etmemiş hala. Her zamanki gibi kahvesini içiyor. Sonra da gazetesini okuyacak. Ne? Gazete mi? Gazeteye bakınca bugünün tarihini görecek ve doğum günü olduğunu anlayacak. Ve babama yine sürpriz yapamayacağım. Her seferinde fark ediyor. Ah, o görmeden gazeteyi alabilirsek eğer, işte o zaman tarihi öğrenemez. Bunu en iyi Mutlu halleder. Mutlu! Mutlu neredesin? Yardımına ihtiyacım var. Mutlu, içeride misin?
Abla?
Mutlu, sen kahraman mı oldun? İnanmıyorum, hem de tam zamanında olmuşsun.
Ben süper mutlu. Kimi kurtaracağım abla?
Günü, çünkü bugün babamın doğum günü. Fakat az sonra gazetesini okuyacak. Bugünün tarihini kesinlikle görmemesi lazım.
Ben hallederim abla. Artık güvendesin. O gazete babam okumadan alınacak. Şimdi gitmeliyim. Görev beni çağırıyor. Uç, uç.
Harikasın. Ben de pasta için annemle konuşmalıyım.
Uç uç, süper mutlu. İnanmıyorum. Ben gerçekten uçtum.
İyi misin Mutlu? Düştün sanırım.
Yo, uçuyordum. Gazete.
Eyvah! Başını kötü vurmuş olmalı.
Biraz uzanmalısın bence.
Durun, bırakın. Kahramanı engellemeyin. Gizli görevim var benim.
Görev mi?
Anne, anne.
Ne oldu kızım?
Bugün ayın 25'i, babamın doğum günü.
Ay nasıl unuttuk. Bu sene babana sürpriz yapmak istemiştim. Baban fark etti mi acaba?
Merak etme anne. Az sonra Mutlu babam okumadan gazeteyi alacak. Böylece bugünün tarihini öğrenemeyecek.
<laughs> O zaman ona sürpriz yapabiliriz sonunda. Ama tarihi kesin öğrenmemesi gerek.
Ha, bunları da hemen saklamalıyız.
Ay burası olmaz.
Burası da çok sıcak. Ne yapacağız?
Dur, ben önce pastayı halledeyim.
Yardımınız gerek.
Tabii ki Mani. Sorun nedir?
Çizmelerimden biri çalışmıyor. Sanırım topuğu kaymış. Düzeltebilir misiniz?
Mutlu, ne yapıyorsun orada?
Her kahramanın gizemli bir yanı vardır baba. Uç uç.
Hallettin mi?
Süper Mutlu yine tehlikeli bir görevin altından başarıyla kalktı. Kötülük engellendi.
Tam bir kahramansın Süper Mutlu. Annem pastaneden pasta siparişi verdi. Ben şimdi Zuzu'yu arayacağım. O gelirken alsın. Babam ondan şüphelenmez.
Neşeciğim, çalışma odasında babanın telefonunu unutma. Oradan da tarihi görebilir.
Telefon mu? Bu tam Süper Mutlu'ya göre bir görev. Ben hallederim anne. Uç uç.
Mutlu?
Tamam Zuzu, sen pastayı alınca doğru bize gelirsin. Sonra pastayı baba, ba, ba,
Eyvah, Neşe de mi düştü yoksa?
Baktım tabii o ödevlere ama kesinlikle çok önemli ödevler. Sen de gelirsin, birlikte bakarız.
Neşeciğim, telefonu verebilir misin? Bakkalı aramam gerek. Bana yırtık gazete göndermiş.
Baba lütfen Zuzu ile ödevleri konuşuyoruz. Geleceğin söz konusu.
Peki, ben de cep telefonumdan ararım.
Cep telefonu mu?
Süper Mutlu yine imkansızı başarmak için oradan oraya uçuyor.
Heh, Mutlucuğum harikasın. Ben de o telefonu arıyordum. Bakkalı arayacağım. Baksana, bana yırtık gazete göndermiş.
Süper Mutlu senin için arar baba.
Ya, alo.
Emin Bey, bana yırtık gazete göndermişsin. Hemen yenisini istiyorum.
Olur mu beyim? Benim gazeteler sağlamdır. Hem neresi yırtılmış ki?
Tam logonun olduğu kısım.
Aman ne olacak? Orada bir şey yazmıyor ki.
Yazmaz olur mu canım? Belki tarihe bakmak istiyorum.
Aman! Kinan Bey, bugünün tarihini bilmiyor musunuz? Hem takvim yok mu sizde? Oradan bakın.
Olmaz olur mu? Masamda var tabii.
Siz oradan bakın işte. Neyse, ben getiririm beyim bir gazete daha.
Yine benimle dalga geçti. Hem ben bugünün tarihini biliyorum tabii. Yani istersen bilirim. Dur bakayım en iyisi.
Ay düştü. Neyse, takvimim burada babacığım.
Bugün günlerden.
Az daha yakalanıyorduk abla.
Evet, kesinlikle. <gasps> Eyvah, hediye almadık.
Benim süper bir fikrim var abla.
Burada bir takvim olduğuna eminim. Ama yok. Laptopu da bulamadım. Neydi bugün acaba? Telefon Mutlu'daydı. En iyisi onu bulayım. Mutlu da nereye kayboldu böyle? Neyse, Emin Bey yeni gazete getirmiştir belki. Gazete nerede Emin Bey?
Zuzu kızıma verdim, size geliyormuş. Ben de başka şakalar yapacak mısınız diye bekliyordum. Ne oldu? Hala bugünün tarihini öğrenemediniz mi? Size söyleyeyim, bugün günlerden perşembe.
Of ya, iyice alay konusu oldum Emin Bey'in. Aa, bunlar sanki gazete parçaları. Dur bakayım. Bu buranın yok değil. O zaman bu burasının sanırım. Aa, yo, bu da değil.
Bunu mu arıyordun hayatım?
Bugün 25'i mi? Ama yani o zaman...
Evet babacığım, bugün senin doğum günün. Doğum
<laughs> Doğum günün
Doğum günün kutlu
günün kutlu olsun.
kutlu olsun.
olsun.
Ve sana harika bir hediyemiz var.
Hediye mi? Gerçekten gidiyor muyuz?
Doğum gününüz kutlu olsun.
<laughs> İnanamıyorum.
Bu hediye harika bir fikirdi Mutlu. Kesinlikle günü kurtardın.
Yo abla, mutlu değil. Süper mutlu.